Herkese yeni bir videodan daha merhabalar.
Returns to Monte Carlo once again today, home to the world-famous Monte Carlo Casino, first opened in eighteen sixty-three.
F bir iki bin yirmi My Team kariyerine Monaco Grand Prix ile devam ediyoruz. Sezonun yedinci yarışına hoş geldiniz.
And of course, a certain road race first held here in nineteen twenty-nine.
Öncelikle sıralama turları neden yok onu açıklayayım. Bu sorunu daha öncesinde çözmüştüm.
There's no greater an occasion, no more valuable awareness than the Monaco Grand Prix.
Uzun zamandır yaşamıyorduk ama geçen yıl bazen sabit diskte, e, sorunlar yaşıyordum.
We're on the French Riviera once more this weekend at the two-mile-long Circuit de Monaco.
Değiştirmiştim hatta. Ama, e, yine aynı sorunu yaşamış oldum. Bu nedenle sıralama turlarının, e, kaydı bozuk çıktı.
Cars climb around forty meters up through Beau Rivage, onto the casino, and then descending down towards the harbour through Sector two.
Tabii iki ayrı kayıt şeklinde aldığım için genellikle yarışa geçmeden önce kontrol ediyorum.
It's a very short run from pole position to the first of the nineteen corners here, seven to the left and eleven to the right.
Bu nedenle yarışta bir problem olmadı düzelttiğim için ama sıralama turlarını gösteremedim. onuncu olarak başlayacağız. Çok kötü bir denge vardı araçta.
There's one single D R S zone as well, so don't expect that to make overtaking any easier today.
Onu da söyleyeyim. Sadece söyleyeceklerim bu kadar değil. İki şey daha söyleyeceğim. Discord sunucusu açmış olduk sonunda.
Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today.
Sürekli istiyordunuz uzun zamandır.
Let me ask you about Racing Point.
Ee, ama artık Discord sunucumuzu açmış olduk.
What do you make of their performance so far this season?
Açıklama kısmındaki linkten ve yorumdaki, e, başa sabitlenmiş yorumdan katılabilirsiniz.
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems either in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen.
Oradan da artık, e, daha yakın bir şekilde iletişim halinde olabiliriz. Üçüncü söyleyeceğim şey ise cumartesi günü öğleden sonra saat ikide yani on dört sıfır sıfırda benim için çok özel bir video gelecek kanala.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Jack Aitken, and Vettel, Gasly, Russell, Raikkonen, and the owner driver, Albon, Norris, Nicholas Latifi, and Magnussen, Kvyat, Stroll, Carlos Sainz, and Esteban Ocon, Perez, Leclerc, Schumacher.
Bir aksaklık çıkmazsa sizler de beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Uzun zamandır üstünde çalıştığım bir proje. Ne olduğu hakkında herhangi bir bilgi vermeyeceğim. Sürpriz olmasını istediğim için. Ama yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Hepsini teker teker okuyacağım. Bunun da duyurusunu yapmış olalım.
They've taken a grid penalty, and Antonio Giovinazzi starts.
After the points finish last race, let's aim to keep the momentum going.
Evet, Monaco'da Monte Carlo caddelerinde araçlar yerlerini almış durumda. beş kırmızı ışığın sönmesiyle beraber yarışa start veriyoruz. Raikkonen'i şimdiden geçmiş olduk. Ön tarafta Russell'la Pierre Gasly'nin mücadelesi var. Şu anda dokuzuncu sıradayız. Tepeyi tırmanıyoruz. Pierre Gasly'nin peşinde George Russell Williams'la beraber çok iyi bir sıralama turu geçirdi ve yedinci olarak devam ediyor şu anda. Pierre Gasly ile George Russell'ın arkasındayız. İlk sektör sonunda geç bir virajla geliyoruz. George Russell ve Pierre Gasly'ye karşı geliyoruz ve iki aracı birden geçiyoruz. İnanılmaz bir atak gerçekten. İlk sektör sonunda işte bu şekilde tertemiz bir atak. Herhangi bir temas yok. Yeterince boşluk da verdik. Monaco standartlarında daha fazlasını yapmam mümkün değil. İlk sektör sonunda beklenmedik bir yerde hem Gasly'yi hem de Russell'ı geçiyoruz böylelikle. Şimdi Vettel ve takım arkadaşımız Jack Aitken'in peşine düşeceğiz. Takım arkadaşımız çok iyi bir yerden başladı yarışa. Bekleneni vermeye başladı. Kendisini zaten çalıştırıyoruz takımın aktiviteler bölümünde. Yani artık, e, Jack'le devam edeceğimiz kesin gibi görünüyor. En azından bu sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Gelecek sezonda duruma bakarız ama şu anda kendisinden oldukça memnun durumdayım. İlk turu Lewis Hamilton lider olarak tamamladı. Renault kariyerinde burada galibiyet almıştık ama bu hafta aynısını yapmamız pek mümkün olmayacak.
Çünkü sıralama turlarında istenen şeyi bulamadım yani. Jack Aitken benden daha hızlıydı, düşünün artık. Ee, yani istenen noktayı yakalayamadım. Genellikle benden kaynaklıydı ama araca bir türlü alışamadım. Hafta başından bu yana çok dengesiz bir aracımız var. Frenler konusunda sorunlar yaşıyoruz. Özellikle ön taraftaki önden kayma sorununu çözmek için ön tarafa doğru ayar yaptığım zaman arka taraf çok dengesiz hale geliyor. Yani zaten dengesiz ama daha kötü oluyor. İkisinin dengesini bulmaya çalıştığımızda ise yeterince hızlı olamıyorduk. Maksimum onunculuk çıkartabildim. Elimden gelen bu oldu. Ama yarış içerisinde erken pit hamlesi vesaire ile öne doğru geçme şansımız olabilir. Sonraki yarışı Azerbaycan için büyük güncellemeler gelecek. Hem aerodinami tarafında hem de şasi tarafında. Şasi tarafındaki fren güncellemesi gelecek Bakü'ye. Ve çok hızlı olacağımızı düşünüyorum ben Azerbaycan'da. Özellikle, özellikle aerodinami güncellemesini yetiştirebilirsek işler değişebilir. Galibiyet pole şansımızın olacağını düşünüyorum Bakü içerisinde. Sonraki yarışı merakla bekleyeceğiz.
The team want you to shift up through the gears earlier. They think it'll save fuel.
Bu arada tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yarışın başlarını izlemeyenler olmuşsa diye. Cumartesi günü saat on dört sıfır sıfırda kanala bir video gelecek. Ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Muhtemelen ilk gösterimi açarım ama yine de şimdiden söylemek istemiyorum. Tahminlerinizi bekliyorum yorumlara. Discord sunucumuzu da açmış olduk. Açıklama kısmından ve yorumlara sabitlenen yorumdan katılabilirsiniz. yedinci turda Vettel'le ve Jack Aitken'le farkımız iki saniye civarında. Jack Aitken üç saniye civarına çıkardı farkı. Ferrari'ye göre daha hızlıyız. En hızlı ikinci araç olmamıza rağmen yani kağıt üstünde hızlıyız gibi sanki. Yani pist üstünde bir türlü hızlanamadık. Bakü'de daha farklı olacağını umuyorum. Umarım ki öyle olur işler. Pitler yaklaşmaya başladı. Yavaş yavaş pit hazırlıkları başlayabilir. İşte takvimdeki en yavaş viraj. Bundan daha yavaşı yok şu anda takvim içerisinde.
Okay, we're low on fuel. Try shifting up the gears a little sooner.
Monaco'dayken son zamanlarda çıkan söylentileri zaten Kanada videosunda bahsetmiştim normal kariyer modunda ama Monaco organizatörleri tarafından açıklama geldi.
This should help us save some fuel.
Bu sene yarışı yapacağız dediler. Herhangi bir erteleme olmayacak dediler ama göreceğiz. Şu anda erteleme yapmanın zaten erken olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Daha zaman var. Kesin konuşarak hiçbir şeyi şansa bırakmak istemiyorlar. Takım arkadaşımız pite doğru yöneldi.
Jack is in the pits.
Sebastian Vettel'in önü açılmış oldu.
Jack in the pits.
üç nokta dört saniye ileride.
Biz de bu turda pit yapacağız. Medium'lara geçeceğiz.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap.
yirmi dokuz tur boyunca medium'larla devam edeceğiz. Çünkü sertlere geçmenin anlamı yok. Yumuşak lastiklerle bu kadar geldiysek medium'larla da gideriz. Sorun yaşayacağımızı sanmıyorum lastik aşınma konusunda İspanya'nın aksine. İspanya'da işler farklıydı. İspanya'da o riski aldım çünkü motorumuzda çok fazla aşınma vardı. Onu bir şekilde üçüncü sektördeki hızımızla kapatmak istediğimden dolayı medium'lara geçmiştik. Evet, takımımızdan iki nokta bir saniyelik oldukça hızlı bir pit stop servisi alıyoruz.
Release, release.
Kaçıncı döneceğiz yarışa? on dokuz oldu, yirmi, yirmi bir ve Schumacher'in önünde, Mick Schumacher'in önünde yarışa dönüyoruz.
Okay, you only have to stop once now. One stop left.
Eski takım arkadaşımız gelecek sezon Haas'la yarışacak merakla beklenen isimlerden biri. Ayrıca şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Monaco'nun yapısı biraz sıkıcı olsa da iki bin yirmide aramadım desem yalan olur. Özellikle o tarihi yapısından dolayı bilmiyorum ama aradığımı hissettim açıkçası. iki bin yirmi birde burada yarışın yapılmasını isterim. Özellikle Abu Dhabi'ye göre daha iyi olacağını düşünüyorum. iki bin on ve iki bin on iki gibi Abu Dhabi yarışları dışında iki bin on altı genel anlamda Monaco daha iyi bir seyir zevki sunuyor bize. iki bin on dokuzda mesela Verstappen ile Hamilton'ın mücadelesi çok keyifliydi. iki bin on sekiz biraz orta seviyede diyelim. iki bin on yedi Ferrari'lerin dublesiyle sonuçlandığı için, e, bayağı bir rahat bitmişti yarış onlar için ve seyirci anlamında da ve seyir zevki anlamında da çok, e, izlenilebilir bir yarış yoktu. iki bin on altı yağmurda yapılan yarış keyifliydi. iki bin on beş fena değildi. Giovinazzi'ye karşı ilk virajda yaklaştık. İlk sektör sonunda Giovinazzi ile farkımız oldukça yakın.
Okay, the gap behind is one point eight seconds.
Burada bayağı yavaşladı. Antonio Giovinazzi'ye karşı takvimin en yavaş virajında hatamızı yapıyoruz ve on yedinci sıraya çıkıyoruz. Temas etmeden geçiş yaptık. Leclerc'e biraz dokundurduk ama işte farklı bir açıdan görüyoruz atağımızı. Leclerc'in Lando Norris'i geçmesi gibi iki bin on dokuzda burada McLaren pilotunu geride bırakmıştı. Leclerc'in sıralama turlarında Ferrari'nin hatası nedeniyle Q birde elendiğini unutmayalım. Yarışa oldukça gerilerden başlayan Leclerc iyi bir ilerleme kaydetse de Hülkenberg'e atak yaparken duvarla temas edince yarış dışı kalması kaçınılmaz oldu. Şimdi Ferrari pilotunun ensesindeyiz. Medium'lara geçtiğimiz gibi hızlandık. Yumuşak lastiklere göre çok daha iyi bir uyum var şu anda aracımızda. Gözle görülür bir şekilde daha hızlıyız ön taraftaki araçtan.
You're lapping around a second faster than the car Keep this up.
Leclerc iyice yavaşladı. İlk sektör sonunda bir atak şansımız olabilir Ferrari pilotuna karşı. Leclerc'e karşı içeriden atağımızı yapıyoruz ve Monaco'lu pilotu kendi evinde geride bırakıyoruz. Güzel bir ataktı. Yarışın başında Russell ve Gasly'yi geçtiğimiz gibi Leclerc'i de avlamış oluyoruz işte. Farklı bir açıdan tekrarı. Yine yeterince boşluk verdik. Bundan fazlasını yapmam mümkün değil dediğim gibi. Sırada Sebastian Vettel olacak. Onun önünde ise Sergio Perez. Perez de son günlerde Red Bull fabrikasına giderek koltuk ayarı yaptırdı. Takımla tanıştı. Perez'in Red Bull'daki formunu merakla bekliyorum. Bu arada Sebastian Vettel yavaşladı. Dışarıdan geliyoruz Sebastian Vettel'e karşı ve olağanüstü bir atakla Alman pilotu geride bırakıyoruz. Sebastian Vettel'i beklenmeyen bir yerde geçmiş olduk böylelikle. Orada son virajda, son virajlarda çok yavaşladığı için dışarıdan şansımızı deniyoruz ve Vettel'i geçmiş olduk orada. Gerçekten olağanüstü bir ataktı. Geçiş yapmanın çok zor olduğu bir yerde ama Vettel'i geçtik. Sergio Perez, Carlos Sainz ve Esteban Ocon üçlüsü var önümüzde. Onların önünde ise Jack Aitken var sanırım. Tam göremedim ama mediumlarda gerçekten uçuşa geçmiş olduk. Oldukça hızlıyız. Yani yumuşak lastiklerde keyifsiz bir sürüş vardı ama mediumlarda aracın dengesi çok daha iyi bir hale geldi. Evet, Perez bayağı yavaşladı. Yine burada bir atak şansımız olabilir. Sergio Perez'e karşı içeriden kendimizi gösteriyoruz. Perez'le yan yanayız. Lastik lastiğe bir mücadele. Ama sonunda Perez'i geçmiş olduk. Sıradaki hedef Carlos Sainz olacak. Daha öncesinde Red Bull kariyerinde iki bin on dokuzdaki ikinci Red Bull kariyerimizde bunu yapmıştık. Yani son sıradan başladığımız halde çok iyi geçişler yapmıştık. Renault kariyerinde güzel geçişler yaptık. Hamilton'ı mahvetmiştik resmen. Ve bugün de Monaco'da yine geçişleri yapıyoruz. İlk stintte bayağı yavaş kalmıştık. Hatta daha gerilere düşeceğimizi düşünmeye başlamıştım ama mediumlar bize ilaç gibi geldi. McLaren pilotu Carlos Sainz sıradaki hedef olacak. Çok yavaş kaldı. Start düzlüğüne çıkarken D R S aktif. E R S'yi de aktif ettik. İlk virajda içeriye doğru kendimizi gösteriyoruz. Biraz daha güvenli bir şekilde geçebilmek için, e, içeriden kestim virajı. Biraz fazla kesmiş olduk. Ama temas yaşamaktan daha iyidir.
Ocon is ahead of you. The gap is less than a second.
Zaten her türlü geçecektik.
They're on old mediums.
Blokaj yaşadı.
Their tyres are fifteen laps old.
Gördüğünüz üzere.
We think they've got one More stop.
Esteban Ocon.
The time last lap was a one minute fifteen point seven.
Kevin Magnussen'in arkasında az önce gördüğümüz isim Magnussen'miş.
You're closing in by seven tenths per lap.
Araç beyaz olunca bizim aracımıza benziyordu uzaktan ama Haas pilotu. Renault'daki takım arkadaşımız Esteban Ocon'a karşı bakalım neler yapacağız. Tünel bölümündeyiz. Hep söylediğim gibi burada bir D R S bölgesi fena olmaz ama güvenlik güvenlik endişeleri nedeniyle yapılamıyor tahminimce. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Önceki bölümde işte şampiyonluğa böyle mi yaklaşacaksın falan tarzında yorumlar geldi de. Sezonun uzun olduğunu unutmayın. Zaten daha öncesinde de McLaren kariyerinde nerelerden şampiyonluk aldığımızı biliyorsunuz. Bu arada Esteban Ocon'a Vettel'e yaptığımız gibi bir atak yapıyoruz. Temas yaşandı. Farklı bir açıdan bakacağım. Eğer hatam varsa Ocon'un geçmesine tekrar izin vereceğim. Ama ben burada yeterince boşluk vermişim. Hatta Ocon'un kendi temasıyla duvara çarptığını görebilirsiniz. Bayağı bir boşluk var aramızda. Yapay zekanın hatası. Yani sezonun uzun olduğunu unutmayın. McLaren kariyerinde bile neler yapmıştık. Ve şu anda ben sezon başında şampiyonluğa uzak olduğumuzu düşünsem de artık ikinci yarıyla beraber iyiden iyiye Mercedes'e baskı kuracağımızı düşünüyorum. Hiçbir şüphem yok bu konuda. Onu da belirteyim tekrardan. Çünkü şu anda takımlar şampiyonasında ikinci sıradayız. Pilotlar şampiyonasında ise üçüncü sıradayız. Puan farkı yakın. Çok büyük bir puan farkı yok. on dokuzuncu turda Kevin Magnussen'e karşı içeriden atak yapıyoruz ilk virajda. Ve Haas pilotunu geçiyoruz. Önümüz bayağı bir açık olacak. Şu anda dört nokta iki saniye ileride Lance Stroll var.
Stroll is ahead of you. Gap to car in front is three point nine seconds.
Eski mediumlara sahip. Onun önünde ise takım arkadaşımız Jack Aitken olacak.
They're on old
Lando Norris pitten çıktı.
A new strategy is available on the M F D.
Sert lastiklere sahip. İlginç gerçekten. Tekrar pite geleceğimizi sanıyor Jeff ama pit yapmayacağız. Şu anda lastiklerin durumu da gayet iyi. <clears throat> Bakalım iki bin yirmi bir yılında Lance Stroll neler yapacak? Takım arkadaşı karşısında Sebastian Vettel'in formu büyük bir merakla bekleniyor. Ben de büyük bir heyecanla bekliyorum Aston Martin'de neler yapacak? iki bin yirmi iki yılında Aston Martin yeni bir fabrika açacak Formula bir takımı için. Aslında pandemi olayları olmasa iki bin yirmi birde olacaktı fakat biraz aksamış oldu.
The car behind you has just fitted the hard tyres.
Pite girdi. Önümüz açıldı.
Car behind, running hards.
altıncı sıradayız yine. Önümüzde takım arkadaşımız Jack Aitken ve onun önünde Ricciardo var. Lando Norris gerimizde ama sert lastiklerle yaklaşmasının imkanı yok. Vettel bayağı geride. Onu zaten ilginç bir atakla geçmiştik. Bir daha yaklaşabileceğini sanmıyorum şu anda. Tempomuz gayet iyi. Yarışın sonlarına doğru belki arayı kapatabilir ama şu anda ön tarafa daha fazla odaklanmış durumdayım. Takım arkadaşımız Jack Aitken'le mücadele edeceğiz. İç savaş var. My Team kariyerinde. Onun aracında sert lastikler var. Bizde mediumlar var. Normal bir pistte olsak geçişi tamamlayabiliriz ama Monaco'da geçiş yapmak zor. Diğer araçları geçtik çünkü daha hızlıydık onlardan. Şimdi aynı araca karşı atak yapmak zor olacak. Bakalım beşinciliği alma şansımız olacak mı? Gerçek hayatta böyle bir durum olsa yüzde yüz Jack Aitken'e takım emri verilirdi. Şampiyon açısından daha avantajlı durumdayız. Sezonun başı olmasına rağmen aramızda bayağı bir puan farkı var. Sarı bayraklar var arka tarafta. Bir güvenlik aracı çok iyi olurdu gerçekten.
Okay, clear.
Henüz kimin yarış dışı kaldığını öğrenemedik derken Lando Norris, McLaren pilotu bu şekilde kalmış oldu. Benim asıl ümidim dediğim gibi Azerbaycan'da. İşte ne kadar zorladığımızı görüyorsunuz. Yüzme havuzunun olduğu bölümden geçerken arkadan kaymayı toplamayı başardık. Azerbaycan'dan ümitliyim dediğim gibi.
Tekrar D R S mesafesine gelebilmek için uğraşıyoruz. Yine arkadan kayma yaşadık. Fakat D R S mesafesine gelemedik gibi görünüyor şu anda. Çok fazla zorluyoruz aracımızı. Denge zaten bıçak sırtında. Şu arkadan kayma sorunları beni çıldırttı gerçekten ama yapacak bir şey yok. Yani My Team modu gelecek sezon umarım ki daha da geliştirilir. Özellikle şu araç tasarımı konusunda şu direksiyonun görünüşü hiç hoş değil. Ya da mesela güncellemelerle beraber aracın görünüşleri değişse, mesela ince bir burun gelse, arka kanat daha kompleks bir yapıya dönüşse, direksiyonun zaten direkt değişmesi lazım. Yani çocuk oyuncağı gibi duruyor resmen. Bir değişiklik olacaktır diye umuyorum. E A Codemasters'ı satın aldı ama öyle iki bin yirmi bir oyununda dramatik bir değişiklik beklemiyorum. Onun da sebebi zaten iki bin yirmi bir oyunu şimdiden neredeyse tamamlanmıştır. Yani bir yıl öncesinden çalışmaya başlıyorlar. Asıl etkileri iki bin yirmi iki ve sonrasında göreceğimizi tahmin ediyorum. Yine farkı D R S mesafesine indirdik. sıfır nokta beş saniye. Onun aracındaki yere basma gücü biraz daha az gibi. Ne kadar geç fren yaptığımızı görüyorsunuz. Zorlamak için Jack Aitken'i olası bir hataya ve geçişi tamamlayabilmek için çok zorluyoruz ama gerçekten iyi bir iş çıkarıyor şu anda. Baskı altında hata yapmadı şimdiye kadar. Olabildiği kadar yaklaştık. En yakın olduğumuz an olabilir. Takım arkadaşımıza karşı D R S'yi açıyoruz. Hava koridorundayız ama atak yapacak mesafe yok. sıfır nokta iki saniye. iki bin on sekizde Ricciardo arızalı M G U K ünitesine rağmen Vettel'e geçilmedi. Normalde bir seksen beygirlik, yüz altmış beygirlik bir kaybı var motor tarafında ama geçilmedi. Aynı durumu yaşıyoruz. Tabii bu kadar yakın tempoda gitmek lastikleri bayağı zorladı. Yani son turlara doğru tempoyu düşürmemiz gerekebilir. Temas ediyoruz takım arkadaşımızla.
Evet, önceki tura göre tünelde biraz daha yakınız. sıfır nokta bir saniye daha fazla yaklaştık. İlk defa, uzun zaman sonra ilk defa takım arkadaşımızla mücadele içerisindeyiz. Yani bunu uzun zamandır yaşamıyorduk. Red Bull kariyerindeki Gasly mücadelesinden bu yana takım arkadaşıyla mücadele edemedik.
Be aware we expect the grip levels to start falling away soon.
Evet, lastikte tutunma seviyesinin azalacağını belirtti Jeff. Zaten beklediğimiz bir şey. Vettel iki nokta iki saniye geride. Evet, yarışın bitimine son on tur. Geçemeyeceğimize emin oldum artık. Yani yaklaşık on turdur kovalıyoruz ama en çok yakın olduğumuz anda bile geçiş yapamadık. Start düzlüğü biraz daha uzun olsa geçerdik o turda zaten ama artık şansımız yok. sıfır nokta üç saniye yine çok yaklaştık ama evet, son dokuz tur. Evet, son turdayız. Monaco Grand Prix'sinde sezonun yedinci yarışında altıncılığa doğru ilerliyoruz. onuncu olarak başladığımızda fena bir sonuç değil.
Damalı bayrak sallandı. Lewis Hamilton'ın kazandığı yarışı biz altıncı olarak tamamlıyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
beşinci olarak bitirebilsek iyi olurdu ama Jack Aitken geçiş izni vermedi. Ve günün pilotu seçildik ayrıca.
So, another fantastic victory for the Silver Arrows. Talk to me, Ant. What was it that set them apart? After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes teams.
The driver's standing, and they
Lewis Hamilton takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result.
Evet, beş ve altı olarak tamamlıyoruz. Takım adına güzel puanlar aldık.
Now, let's discuss, Ant.
Pilotlar şampiyonasında kırk sekiz puanla gerideyiz.
Who would you say is a contender for Driver of the Day?
Takımlar şampiyonasında ise bayağı bir fark var.
I'm going to give it to the owner driver today.
yüz yirmi sekiz puan fark var.
They did a great job at getting the most out of their tyres without losing pace, something that's a very handy skill set.
Takımlar şampiyonası için bir iddiamız olacağını sanmıyorum ama pilotlar için hala imkanımız var. Şimdi takımımızı aktiviteler bölümünden odaklıyoruz. Hem, e, Jack'in gelişmesi için reaksiyon antrenmanı yaptıracağız ona. Hem de şasi tarafında, sponsorlar tarafında etkinliklerimiz olacak. Güncelleme yapacak kaynak puanımız da var. Evet, Jack Aitken'in gö-, gelişimini gördünüz. Yavaş yavaş hızlanıyor. En hızlı ikinci araç olarak görünüyoruz.
If it were me, this is probably what I'd invest in.
Fren güncellemesi gelecek. Aerodinami tarafında güncelleme yapacağız. Ön taraftaki önden kayma sorununu çözmek için. Evet, böylelikle bir My Team bölümünün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarından Twitter ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Discord sunucumuzu da açmış olduk dediğim gibi. Ona da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.